Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dereceli de ana hesabımda bildiğiniz üzere elmas şu an ikiyim sanırım, tam hatırlamıyorum. Veyahut da elmas üç doksan puan falan olmam gerekiyor. Nişancı, yani ejder koridorunda nişancı oynuyorum ve Miss Fortune oynuyorum. Yanımda da Bambi var, Akif tanırsınız diye düşünüyorum. Bundan önceki videolarımızda vesaire zaten bir ara oynamıştık. İlla ki haberiniz vardır. Akif hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor?
İyi abi. Sezon bitmeden son rötuşları oynuyoruz bakalım. Bir bitmeden elimizden geleni yapalım diyoruz.
Oğlum sürpriz bitti sezon ya. Giriyordum böyle dereceliye. Tak ekranda yazdı ki altı gün sonra bilmem sezon sona eriyor. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Ben de ben de o kadar erken biteceğini beklemiyordum. Bu kadar erken olması şaşırtıcı ya. LoL'de normalde kaç ne, ne kadar abi hatırlıyor musun süreyi, sezon süresi?
Bilmiyorum ki, onun da sezon mantığı çok değişti benim oynadığım zamanlarda. Şu anda o tarafta durum ne bilmiyorum.
Ben orada dokuz ay falandır diye tahmin ediyordum. Ben de bilmiyorum. Burada da bir altı ay sürer diyordum.
Oyun daha beta'dan çıkmadı değil mi?
Çıkmadı çıkmadı. Amerika'dan sonra Amerika'da beta'ya girecek, ondan sonra çıkacak.
Ulan beta'da sezon bitirdik be. Beta'da sezon bitirdik.
Bir sıfırı da bitirdik abi. <laughs> Sezon sıfır da vardı ya bir de.
Ya sıfır, sıfır boştu oğlum o. Kaç gün sürdü ki? Bir ay sürmedi.
Aynen. Ben biraz da Asya'da oynayınca abi hissettim.
Öyle garip bir şeydi.
<laughs> Asya'da oynadın mı abi sen?
Yani.
V P N'le indiriyorduk, giriyorduk falan.
Yok o, o, o işe girmedim ya.
Vallahi ben oynadım. üç yüz pingle oynuyorduk abi. Bizim
Burada ulan ne kadar güzeldi bu lane'in hali.
Brown nasıl becerdi ölmeyi?
Ya aslında güzeldi de.
Hmm.
Hadi benim bunu kesmem lazım. Bir tane daha. Çok güzel oldu be.
Çok güzel. <laughs> İzledim.
Biraz farm kaçırdım ama değdi buna.
İşkenceyle öldü adam biraz.
Biliyordum orada base attığını.
Aha çaldım. Bunu da kestim abi ben bu arada.
Sen ne yapıyorsun orada? Ulti desteği lazım mı?
Yok. Flash attı herhalde, bir şey yaptı da. Onu da kesersin. Aa ultiye tıklayamadım. Ultiye tıklayamadım. Çok maybet orası. Ne yapıyorsunuz abi siz orada? Aa kestiniz bir de. Çok güzel.
Tertemiz. Tertemiz. Şuradan bir hatta kuleye vurabiliriz şu an.
Ve ultiye tıklayabilirsem ben de ölmeyecek. Evet. Plate alın çıkın abi isterseniz. Base'den gelin hatta bir tur daha keselim abi şöyle Jinx'leri, ne diyorsun? Spellleri yokken.
Çok zorluyoruz ya şu an.
Daha base atmadınız bir de.
Evet.
Ben bir item alsam neler yapacağım. <laughs> ikiye sıfırmış şu an.
üç bin param var. Dönemedik ki.
Ejder dönecek. Güzel. Tam şu anda dönmesi çok güzel oldu aslında. Ejder'e full hazırlık.
Fani hatıranı aldım.
Aa size base attırmamaya gelmiş. Çocuğa bak.
O kule altına falan girecekti herhalde sapık. Şu an gayet güzeliz.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere normalde nişancı main'im değil benim. Orman oynuyorum. Ve Miss Fortune da çok fazla göreceğiniz bir karakter değil benim elimden. Yeni açtım bu şampiyonu. Ama meta'ya çok güzel ayak uyduruyor ve hasarı çok fazla. Ee, alalım tabii.
Ejder'i alalım mı abi? Ama çarpım yok. on sekiz saniye.
Kaç saniye?
on beş.
Tamam yavaştan başlarız ona. Şuraya ben bir totem atayım hatta. Aha Akali geldi.
Akali geldi.
Şuraya da attım totem.
Fiora da midde.
Kaç saniye çarp?
Tamam benim geldi. Geldi geldi. dört, üç. Pantheon niye gelmiyor? Amacı ne?
Çok güzel.
Pantheon gelmiyor, sen niye geliyorsun? Abi manam yok. Ben benden bir şey bekleme şu an.
Abi, e, Burak'ın bizimkiler zorluyor.
Ben Scuttle alacağım, manam gelsin bari.
Al skatını. Gereksiz zorluyoruz ya.
Sadece ulti atabiliyorum yine de.
Aldık ejderimizi, mis gibi farmım var benim aşağıda.
Evet evet. Devamı satış olur abi biraz. <laughs>
Bak gitti hala, girdi yine.
Klasik Katarina oyuncusu abi, şaşırmıyorum. Her yeri atlar. Ölecek ölecek. Oo çok güzel azalttı canlarını. Akali'nin ne işi var abi orada ya?
E
O adam yeni kesmiştik onu.
Baba diyorum ki ne gerek var, anladın mı? Yani valla yani ah.
Seni de öldürttü. Kendi <laughs> öleceği yetmemiş gibi.
Ya mis gibi farmım var benim. Ben Drake'imi almışım. iki sıfır oynuyorum babacım, anladın mı? Ne gerek var ya o kadar zorlamaya. E bu sefer de kesmeyi ver yani. Ne kaybedersin? Ah şu Katarina. Bak bir Katarina, iki Z. Düşünüyorum başka bir şey var mı böyle? O kadar ya.
Biraz da Yasuo'cular.
Ha bir de Yasuo aynı ucundan da Yasuo yani.
Onların da hakkını. <laughs> Ah ya. Sahneye bak. Dalga geçer gibi. Ay, benim snowball gidiyor elimden. <laughs> Katarina'dan kill çaldı adam. Çok güzeldi. Abi kuleyi açabilirsiniz, çok güzel olur Alistar ölüyken. At, mid'den Seraphine zorluyor kuleyi. Hatta direkt kuleye fırsat.
İyi kuleyi aldık.
Çok güzel. İlk kule bu da.
Nereye attın lan onu?
Next Drake Alev abi. Alev'e kadar şöyle baskıyı devam ettirirsek, Alev'i de alırsak direkt win'i alırız.
Orta kuleyi biraz zorlayamayız. Minyon kalmadı. E bu ne böyle girdi?
Pantheon bir garip zaten ejderi falan da umursamıyor.
Eyvah öldüm.
Yetişiyorum abi. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. <laughs> Biraz şu attım adam öldü, biraz çaldım kill'i.
Baba Akali'den korkuyorum.
<laughs>
Değişik bir şampiyon ya. Çınk çınk et yapıyor, tek yiyorsun yani.
Evet evet. Kasmamışsa bile tek yön abi. Sorun o işte. Bozukluk içeriyor.
E eyvah eyvah eyvah.
Aa combo yedik.
E dedim, verdiler cevabımı.
Kesemezsin ya, o kadar da değil.
O şekilde bir combo beklemiyordum ya. Miss Fortune'da işte de hani hareket hızı var. E, saldırı hızı var. Hasar var. Ama maalesef yakalandığı anda kaçacak herhangi bir opsiyonu yok. Onu da kestiniz. Minyonlara mı?
Kestim kestim.
Çok iyi be.
Minyonlara değil ya. Şeyden kestim abi.
Alameti alabiliriz aynen. Ya da orta kuleyi alalım ya.
Güzel olur. Ama canım bir olduğu için beş attım ve şey bir görüşü alsan abi sen oradaki scuttle'ı ilk başta güzel olur. Onu biraz bu tarafa çekeydiniz iyiydi be. Çekin hatta çek. Gel buraya. Gelsin o biraz ya.
Hmm, ona da yetişeceğim. Aa, nasıl bana stun attı orada? Sesim geliyor mu abi?
Geliyor. Çok fokuslandım fight'ta.
Ya, fark et.
Kuleye vuralım abi. Mis gibi gel.
Aa, ben Ejder'i korumaya gideceğim abi.
Tamam, sen ejdere geç.
Vuralım. Jinx kuleyi aldı. Çok free'den free'den kule topluyor çocuk ya.
Ya o kule alsa ne olur ya.
Keseyim ben şunu. Evet, altı bin gold'u var ya. Çok geri çocuk.
Gayet öne geçtik ya. Güzel gidiyoruz.
Alevi aldığımız an bitti oyun zaten. İnşallah Jinx ultisi deneyecek büyük ihtimalle o çocuk da. Braum gelip kalkan açarsa güzel olur. Yok öyle bir dünya.
Şu... Aa, ulan yanlışlıkla bozdu bu ultimi.
Kill almak için ultimi harcamadım, öldüm. O da bir garip. Kesersiniz abi orayı. Ölmüyor abi çocuk. Kes onu.
Bilmiyorum ki, vuruyorum yani. Vuruyorum. İneğe vuruyorum. Yani dönüp arkasına bakmıyor bile biri vuruyorum diye. İtemim de var ha, yok değil yani.
Adam bir de bire yedi gidiyor abi. Oyunun yüzde doksanını kara ekranda geçirmiş adam. Ona rağmen ölmüyor.
İşte Alistar ultisi.
İtem, gold mold hiçbir şey alamamış.
Oğlum minyonlar nerede? Niye gelmiyorlar?
Ta buraya, bizim burada kalmış. Benim Rift duruyor bu arada. Bir şeyler yaparız. Rift'i buradan salsam sonra Baron'a koşsam yetişir mi ya? <laughs> Ne diyor? Biraz ittireyim burayı. Bence olabilir ya.
Lan nereye attım totemi?
Açtım Rift.
Olabilir. Ben de base atıp geleceğim hemen. dört bin gold'um var.
Tamamdır.
Tertemiz. Şimdi şu ebediyi bir ver baba.
Anca gelirim ben.
Ondan sonra bir de bunu ver. Asıl şov şimdi başlasın. Katarina'nın hala ee, ulti atarken yürümesi çok garibime geliyor ya.
Can. Dem abi çok bozuk aslında. Çağrı güçlü olsa biraz da. Orada Baron alırız abi. Gelin.
Her türlü alırız, yapıştır.
Ee, şey öldü ya, jungle'ları da öldü. Zaten canlı olsa da ölü gibi adam.
O Pantheon harbiden yani.
Ah! Aa!
Oğlum Braum'un hareketi gördün mü?
Braum kesti abi, çarpı atamadım. Vallahi gördüm, çok iyi oynadı adam. Yemin ederim ölmüyor. Bir de ben kritik atıyorum. Kritiğim de var. Ölmüyor hiç. Bana mısın demiyor adam. Bir, bir tane bile büyü direnci itemi yok adamın. Ben Rift var ya, bir de o sayede geçeyim abi.
Braum çok güzel kalkan açtı ya.
Rift'le birlikte.
Orası duruyor mu hala?
Hı, ölmemiş. Bu Rift'i ben bir şey diyeyim mi? Base'lerine kadar götürürüz adamların. Siz midi ittirin zaten, bura üç kişi biz ittiririz.
Aynen bölünecekler.
Bölünmüyorlar. Ben açıyorum burayı. Açtım hatta.
Bizim milyonlar bitti, geldik buraya. Geldik geldik geldik.
Kaçtım. Abi ne vuruyorsun sen öyle?
Vuruyorum da. Ah.
Çok güzel. Ölmeden çıkartalım abi seni. Abi çık çık.
Beni bırak. Beni bırak.
Allah salmadılar ha.
Ulan vuran da benim, kill alamayan da benim, ölen de benim ya.
Ben de öldüm. Evet.
Paramparça ettik bu arada.
Hepimiz bitirdik herhalde oyunu ya. Minyon yetecek mi acaba?
Öyle minyonlar ölecek he.
Min- Minyon bitti. Ki- Bitti bitmedi. Bitti <laughs> sayın bitmedi.
<laughs> İyi bari ejder falan filan yok.
Şaka gibi. Yani.
Ya bunu almayacağım ya. Merkür'ün adımlarını alacağım ya. Bıktım be Alistar'dan. Baba tıklıyorum be.
Yapışıyor bırakmıyor bebe ya. Red'i alsana abi sen.
Alayım.
Benim oyun bug'a girdi. Sesler gitti yine.
Nexus'un orada mı?
Evet, Nexus'un orada gitti. Niye oluyor bilmiyorum. Sonra oyunu kapatıp açmak gerekiyor. Çünkü donuyor bir de.
Aynen. Büyük ihtimal sen maç maç bittikten sonra donacak direkt oyunu.
Ejder almak biraz hakaret gibi ya. Evet, direkt donuyor abi. Devam ete tıklıyorsun donuyor. Sonra kapatıp açıyorsun oyunu.
Var öyle ufak bug'lar da oyunu etkilemiyor en azından.
Evet evet.
Benim ultim üçüncü seviye. Ulan bir ulti kombosu yapsak var ya Braum'la.
Çok güzel olur. Seraphine bir bay bay çekiyor. Aa flash attı. Öl artık sen. Sen öl.
Bak yine beni itti ya.
Seraphine flash attı ya. Kesemedim çocuğu. Ben vuracağım Beyze bitsin oyunu.
Nexus arıyorum, Nexus'u.
G G.
Arkada biri de öldü ha. <laughs>
Öldü. Pantheon öldü.
Ay çok güzel oyundu. Bakayım kaç puan olmuşum, hemen onu da göstereyim. Devam et. on iki puan almışım. Elmas üç, doksan puanım. Bu arada benim kameramdan göremiyorsanız A almışız. Tertemiz. Like'larımızı attık. Arkadaşlar video umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için, bu tarz video için, özellikle dereceli serisini sevenler için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.